Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ufakçık uzun bir aradan sonra Minecraft oynuyoruz. Yanımda da şey Shrek, dededir buna, Habibi Shrek var. Şimdi bugünkü konseptimiz arkadaşlar Minecraft'ta Backrooms başlayalım.
Hı.
Çok ruhsuz bir giriş yapmış olabilirim ama olsun.
Hadi gidelim. Yankı yapıyor mu?
Yapıyor oğlum. Ne sandın? Kitap var.
Bağıracaktım da bağırmıyorum şimdi. Ben alayım.
Ünlem warning, introducing umurumda değil, bir dakika. İsim vardı orada, bir bakayım buna. Paul and Mark Base falan.
Sen alsana, ben bilmiyorum bunu.
Ee, <laughs> merhaba.
Ah!
<laughs> Şimdi bu kıyaf vurma bana.
Yeşil nerede?
Bilmiyorum onu. Şimdilik giy.
Ya dümenden dedim bana orada seçtim. Nasıl alacağım ben bunu?
Akılsa manterini.
Ya doğru da. Ya bana mı öğretiyorsun kardeşim ya? Allah Allah ya.
Evet. Öğretmesem bulamayacaktım. Ee, akıl sağlığı var çocuk adam.
Yüzde yüz diyor.
Şimdi buradaki yiyecekleri ne yapacağız? Bunu aldım.
Mideme atarım ben reis bunları.
Şimdi
Ya bana da ver lan.
dur. Sana ikisi aynı herhalde. Şunları attım. Yolda da bulabiliyoruz zaten. Sıkıntı çıkarmaz o.
Water can.
Gel.
Tamam. Hadi baş.
Başlayalım. Şimdi burada yaratıklar falan var. Gel.
Yuhu baby.
Amacımız ne biliyor musun? Buradaki on altı tane diski alıp buradaki bilgisayara koymamız lazım.
Boş ver. on altı tane disk, tamam. Bildiğin C D.
Oyun evet, bayağı eski diskler oluyor ya, onlara bulacağız.
Tamam. Hı hı.
Yerde oluyor genelde.
Tamam. Tamam.
Görüyorsun şimdi. Neredesin lan? Oğlum. <laughs> Gel şuraya. Kafana göre gitme lan.
Ha. Kafama gitmedim oğlum. Var mı? F üçte ile bulurum ben bunu. F üçte. Ha o.
Islık çalabiliyorsun.
Tamam. Bu bu.
Ne?
Ne yaratık maratık yok dümenden sana böyle demişler ya.
Ne?
Yaratık mı? Aa buldum buldum.
Buldun mu?
Disk.
Disk.
Buldum.
Yes, ilk diskimiz.
Floppy. Floppy.
İlk disk. Allah'ım kaç. O neydi?
Blackpink in the
Abi bu ne? Dur. Göz yedim. Smile face miydi o? Neydi, öyle bir şey vardı.
yüzde seksen akıl sağlığı.
O açlık değil mi ya? Koş.
Niye?
Oğlum. Sana sesler gelmiyor mu?
Öyle geliyor.
Ee.
Edo başını ke.
Ha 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 ha. O alan. Dur. Şunu attım sana.
Eyvallah ya.
Bir de şunu at.
Sağ ol.
Oğlum sadece iki tane
Aa, buldum.
bir şey ye. Allah'ım ya Rabbim. Aa, koş. Neredesin?
Disklere doğru.
Bana geldi. Aha aha aha.
Yemek buldum, yemek zıkkım buldum.
Geliyor.
Geliyor.
Yok ya. Bilmiyorum. Tamam iyi.
Kaç var? Bende dört, sende dört var.
Bende bende üç üç var.
Görüyor musun?
Ya az önce birini içtim ondan dolayı.
Ha, bende içim var.
Gel disk arayacağız.
Tamam.
Yaratık pek tekin değil. O neydi? Surat gördüm. Islık çalabiliyorum bu arada.
Kaset ver.
Aa, televizyon da var.
İki kaset oldu. İki, kaç tane kaset toplayacaktık?
on altı.
Oha.
<laughs> Muhtemelen part part yaparım da videoyu. Şimdi <clears throat> hiçbir şey yok lan.
Bir sen varsın, bir ben varım.
Ha.
Ama var, bir şey var orada.
Bir de yaratık var. Ney var? Ben göremem.
Kaset var.
Kaset. Oğlum tüm kaset, tüm kasetleri sen buluyorsun.
Üçüncü kaset. Tabii oğlum. Usta bir konuşuyor.
Oh, topla topla.
Neyi ya?
Niye acaba ya? Aa,
Aa.
aa, bu gelir mi? Of. Surat yedim. Ne denir ona? Oh, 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 oh. Gelme. Allah'ım.
<laughs> Şimdi İsmail'i bulmam lazım. Arkadaşım şu an nerede hiç bilmiyorum. Aa, disk. İlk diskimizi bulduk. Burada da bir televizyon var. Allah'ım. Islık çalsam duyar mı ya? <laughs> Arkamdan gelebiliyor mu? İmdat! İmdat! Şimdi arkadaşımı bulmaya gidiyoruz. Ne korkması ya? <laughs> Başlattım.
Tamam. Hadi gidelim. M B D M M B.
Benim akıl sağlığı yüzde elli üç. Az önce canavar vardı burada.
A akıl sağlığını nereden görüyorsun? Daha üç tane daha bulacağız.
Yemek barının olduğu yerde ki bar.
Ha, bunun ikinci leveli var mı?
Bar. Üç de var galiba.
Hı.
Oha! Var! İçimde. Topla topla. <laughs> Aa! Ok vardı.
Gel dalacağız gel.
Vur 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 vur. Yok ol. Allah'ım. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Tamam.
Ya gördüm ya onu.
Canavarı patakladığımız yerdeydi.
Hı hı. Ha şurada mı? Ben mi yanlış gördüm? Ha yanlış görmüşüm. Ha burada burada gel.
Nerede? Hani?
Burada.
Bu yine geliyor ama base'e dön. Al base'e dön. Base neredeydi? <laughs> Neredesin? Yoksa canavar seni kürdan midesine mi indirdi?
Vardı, bulmaya gidiyorum. Oğlum nereye gitti lan bu çocuk? Ah, buradasın. Beni mi korkutacaksın lan? Ha?
<laughs> Alo.
İki saattir seni arıyorum oğlum. Ayıp değil mi?
Ee, ben de seni <laughs> ben de seni arıyordum valla. Yeni buldum.
Meşaleni aldım.
Yalnız bende üç, altı, dokuz, on iki tane yemeğim var benim.
Benim Oha, bana at lan. Yarısını at, bende iki tane var şu an.
Oha. Al o zaman.
Ben, bende hiç yok. Optimal. Tamam. Gel yürüyelim. Şurada bir yaratık var. İki tane var. Help we are.
Buldum.
Buldun mu?
Diski buldum. Hadi gidelim.
Gidelim.
yüz seksen sekize iki yüz yirmi dokuz.
Bunları bulunca bir de galiba çıkış bulmamız lazım. Allahu Ekber. Var. Koy diski. Tamam. Ne oldu?
Ee, bekliyorsun.
Kitap mı verdi?
Map verdi de.
Ne verdi? Atsana.
Map verdi bak. İşte hani o delikli yer var ya, onun işaretli yerlerinden atlayacağımızı gösteriyor sanırım.
Ha.
Versene, ben kullanacağım.
Dur. Veririm de orayı bulmamız lazım.
Hangi köşe, hangi köşesinde olduğunu nasıl bulacağız?
Onu bence bulabiliriz.
Neresi hangi köşesi yani?
Oraya gidince bakarız ona. Aramaya çıktığımda.
Şurada büyük sanırım. Evet burası.
Şimdi haritaya göre burası şura. Bak tam şu bunun önündeki bloğu çarpı gösteriyor. Eğer dur. North burası.
Versene mi?
Burası south. Bak dur. Şu an burası north. Dur. Şimdi south şu taraftaysa bekle. Çözeceğim. İnşallah. Şu an burası north. Tamam. O zaman şöyle gideceğiz. bir, iki, üç şurası. Bir de sen bak.
Versene mi?
Ben şurası olduğunu düşünüyorum.
Şimdi hadi. Soğut burası.
Evet. North burası.
Üçüncüden şunun arkası, bunun arkası.
bir, iki, üç. İşte. Bunun arkası. Ben atlıyorum o zaman.
Hadi atlıyorum. Atladım.
Bismillah.
Oo, tamam.
Bulduk.
Şimdi ne yapacağız? Help me, we are alone.
Ne diyor?
Bu R mı? Bu R değildir. Başka bir şeydir. Yardım et, biz yan, yalnız.
Bakayım. We are, we are işte we are. Şey we are.
Oğlum.
Ek olarak o.
Evet. We mi? We are. O R R. Biliyorsundur oğlum.
Oraya ek işte. Şimdi. Kanka olduğumuz yere beş dönüyoruz yani. Hı. Ok var.
Tamam, buradan gidelim. Sağ verelim.
Ha?
Aha. Lan direkt. Aha. Dur şunu.
O yeah. <laughs> Bak nasıl çöküyor hemen. <laughs>
Deleş. Tamam. Bu chapter ha.
Bu ne?